Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda veri tabanımızı nasıl çoklu dilli yaparız bundan bahsetmek istiyorum. Örnek veriyorum, bizim posts adında bir tablomuz olduğunu düşünelim. Bu bir tane post paylaşırken, yazı paylaşırken bunun hem Türkçe versiyonu olsun hem de İngilizce versiyonu olsun, işte Almanca versiyonu olsun vesaire. Bunu nasıl böyle çoklu dilli yaparız? Bunun iki yöntemi var. Bu iki yönteminden de bahsedeceğim arkadaşlar. Önce kötü olan yöntemden bahsedeyim. Yani işe yarar mı? Yarar ama esnek midir? Hayır, değildir. Hemen söyleyeyim. İlk yöntem şudur arkadaşlar. Sizin örnek veriyorum. Title, başlık diye bir sütununuz var. Ne yaparsınız? Title tr, title en dersiniz. İki tane böyle Türkçe versiyonunu buraya, İngilizce versiyonunu da buraya kaydedersiniz. Aynı şekilde işte slug tr, slug en, body tr, body en. Bu şekilde yaparsınız. Sonrasında buraya kaydettiğiniz verileri siz şuradan çekerken, şu şekilde çekerken select'i de kaldırayım şimdilik. Böyle çektiniz diyelim. Bunu nasıl alırsınız? Post title alt en diyorsunuz ama bu en kısmını şey yapmanız lazım. Sistemin diline göre değiştirmeniz lazım. Şöyle yapalım. Post title diye çekelim. Sonrasında post.php'ye bir gidelim. Public function get post title attribute dersiniz. Sizin çünkü artık title yok. Şu şekilde var. Title en, title tr, body en, body tr, slug en, slug tr. Direkt title diye bir sütununuz yok. Ne yapıyorum? Post title, post'a da gerek yok. Get title attribute diyorum. Return this title en diyelim. Şöyle yapalım. Property title locale, locale'yi de app get locale diye çekelim. Buraya da gelip property diyelim. Yani buradaki olay aslında şu. Burada title alt tire en yazıyor şu an aslında. Çünkü bizim dilimiz en şu anda İngilizce. This title alt tire n'i çekiyorum ben arkadaşlar. Hemen PHP artisan migrate fresh deyip bir test edelim nasıl bir şey çıktı. Bunun aynısını body için de yapalım. Body ve slug için de yapalım. Yaklaştırayım biraz hatta. Evet, slug. Evet, şimdi şöyle bir posta tıklayalım. Bakın geldi. Hemen ekleyeyim bir şey. Author ID istiyor benden. Bir tane yazar ekleyeyim önce. Davut diyelim.
Şimdi title'ımız ne olsun? Direkt işte Türkçe başlık diyorum. Buraya title diyorum. Buraya başlık, buraya title diyorum. Güzel içerik, işte good content. Sallıyorum arkadaşlar şu anda. Ekledim bu şekilde. Şimdi burada sayfayı yenilediğimde bakın normalde bizim title diye bir sütunumuz olmamasına rağmen bunu buradan çekiyor. Get title attribute'ten çekiyor. Bu attribute olayını da Laravel'den inceleyebilirsiniz. Dinamik sütunlar oluşturmanıza yarayan bir şey. Burada ne değer döndürürseniz yazdığınızda bu değeri size geri veriyor. Biz burada title alt tire aslında n'i döndürüyoruz. Şöyle bakalım, property diyeyim. Bakın title alt tire n'i veriyor bana. Ve title alt tire n sütunumdaki title'ımı buraya yazdırıyor. Buraya da good content diyor. Hemen sayfamın dilini değiştireyim. Local tr diyeyim. Sayfayı yenilediğim zaman bakın başlık güzel içerik şeklinde Türkçe versiyonları geldi. Peki buradaki dezavantaj ne arkadaşlar? Ondan bahsedeyim. Siz veri tabanınızı bir kere kurduktan sonra Türkçe ve İngilizce olarak sonrasında işte buna Arapça, Almanca gibi şeyler eklemek isterseniz tekrar kodlara girip işte yeni sütunlar oluşturmanız gerekiyor. Vesaire vesaire arkadaşlar. Şimdi oluşturmayayım. Yani buradaki dezavantajımız yeni bir dil eklemek istediğimiz zaman yeni sütunlar oluşturmamız lazım. Bu da hiç esnek bir yapı değil. Yani eğer dil eklenebilirse sonrasından dil ekleme ihtimaliniz varsa bu şekilde kullanmayın. Ama diyorsanız ki bizim dillerimiz belli, bunlar dışında başka bir şey eklenmeyecek, bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu da bir yöntemdir. Ve bir sonraki yönteme göre daha hızlı çalışır mı? Evet, çalışır arkadaşlar. Çünkü hiçbir şekilde bir ilişkisel bir tablo yok. Direkt burada işte buradan çekmek isterseniz buradan, buradan çekmek isterseniz buradan çekiyorsunuz. Avantajı daha hızlı çalışması, dezavantajı da esnek olmaması arkadaşlar. Geçelim ikinci yöntemimize. İkinci yöntemimizde bir paket kullanacağız. Bu paketi hemen bir yükleyelim arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, paket yüklendi. Hemen ne yapacağımıza geçelim arkadaşlar. Şimdi bizim post diye bir tablomuz var. Normalde burada title slug şeklinde bunları buraya koyuyorduk. Bu şekilde. Şimdi burada yapmamız gereken çevrilmesini istediğimiz sütunları post tablosundan kaldırıyoruz arkadaşlar. Yani bunlar artık burada olmayacak. Bizim burada yazarımızın ID'sini alacağız biz burada. İşte başka diğer çevrilmesine ihtiyacımız olmadığı sütunlar varsa onları buraya yazacağız. Burada mesela published at var. Yayınlandığı tarih. Bunlar burada kalacak. Bunlar burada olmayacak. Peki bunları nereye koyacağız arkadaşlar? Hemen yeni bir model oluşturuyoruz. PHP artisan make model post translation.
Tire M diyorum. Migration'ı da oluştursun. Enter diyorum. Buraya post translations diye bir tablo geldi. Çevrilecek olan sütunları buraya ekleyeceğiz arkadaşlar. Bunları buradan kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Açıyorum. Evet, bu şekilde geliyor buraya. Burada bizim ekstradan ihtiyacımız olan iki sütun daha var arkadaşlar. Birincisi bu hangi post? Bunu almamız lazım. Foreign ID, post ID diyorum. Constraint diyorum. On delete, cascade. Şuradaki kodda şey için arkadaşlar. Eğer bu post silinirse bu posta ait translation'lar da silinsin demek anlamına geliyor. Table string locale 2 index diyorum. Yani bir bakalım paketi de öyle olması lazım. Evet, postu burada oluşturuyor. Post translation'da post ID'sini alıyor. Evet, burada sadece 2'yi koymamışlar. Yani TRN diye sürekli 2 karakter olduğu için düşünmüştüm ama biz de koymayalım madem, belki daha farklı şeyler ekleniyordur. Evet, bunlar var. Unique eklemiş. Unique'in de sebebi table biz de ekleyelim. Post ID locale. Yani aynı posta aynı dilden bir daha eklenmesin anlamına geliyor. Evet, burada zaten yaptığı şeyi biz şurada çözdük. Tamam, bu kadar arkadaşlar. Hemen migrate diyelim. Hatta migrate fresh diyelim. Az önceki yapımızı da tekrardan oluştursun. Evet. Şimdi hemen örnek veri girelim. Önce bir yazar oluşturalım buradan. Gelip Davut diyelim. Post ekleyelim. İşte yayınlandığı tarih şu an. Translation kısmında da post ID'yi seçiyorum. Bu Türkçe için olacak. TR dedim. İşte güzel post diyelim. Güzel post. Güzel içerik. Bir tane daha ekliyorum. İngilizce olacak. Good post. Good post. Good content. Ekledim. Evet, şimdi arkadaşlar aynı post için Türkçe ve İngilizce iki versiyon eklemiş olduk. Bunu nasıl kullanılacağını da hemen buradan bakalım. Şurada. Şimdi ana post modelimizi Translatable diye bir trait ekliyor. Biz de ekleyelim. Burayı da bir eski haline getireyim. Evet. Bizim fillable'ımız sadece burada published at var. Başka bir şey yok. Şunları ekleyelim.
Translatable diyelim. Bir de şurada bir contract eklemiş. Onu da ekleyelim. Hata verdiğine bakmayın. Kütüphaneye yeni yüklediğim için bu şekilde. Translated attributes var arkadaşlar. Fillable'ın yanında çevrilecek olan sütunları da buraya bu şekilde yazıyorsunuz. Bizim title, slug ve content'imiz var. Hatta content değil, body'miz var. Bu şekilde bunları da yazdım. Bu arada bu public oluyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Ve bizim post translation'ımıza da gelip aynı normal bir modelmiş gibi protected, fillable, title, slug, body bunları yazıyorum. Başka ekstradan bir şey istiyor mu? Yok, istemiyor. Şimdi bakın, sadece postumu bu şekilde yaptım. Çevrilecek olan şeyler bunlar, sütunlar bunlar. Bunlar da post translation'ın içindeki şeyler dedim. Home controller'ımda post'u çağırıyorum. Home Blade'de de bu şekilde hala duruyor. Hiçbir şey değiştirmiyorum arkadaşlar. Şu anda bunun çalışması lazım. Bakın, hiçbir şey değiştirmediğim halde sadece post ayarlarını, yani model ayarlarını yaparak bu şekilde getirebiliyorum. Hemen app.php.com diyordum az daha. App.php'den bunu İngilizce yapalım. Bakın, İngilizce oldu. Peki arkadaşlar, bir diyelim ki bizim sitemizin 3 varyasyonu var. Yani 3 dili var. Türkçe, İngilizce, Arapça. Biz İngilizce ve Türkçe içerik yazdık bir tane post için ama kullanıcı Arapça ile girdi siteye. O zaman ne olacak? Bakalım, Arapça ile giren kullanıcı, bakın, eğer o postun Arapça versiyonu yoksa böyle boş geliyor arkadaşlar. Bunu şey yapalım. Eğer postun Arapça versiyonu yoksa varsayılan olarak İngilizce olarak gelsin. Peki bunu nasıl yaparız? Burada bununla da alakalı bir sayfa var. Fallback locale diyor. Bakın, use fallback. Bunu nasıl yapacağız? Hemen PHP artisan vendor publish diyoruz. Buradan şey bulacağız. Translatable 22'ymiş. Evet. Translatable.php diye bir config dosyası geldi. Burada yazıyorsunuz desteklenen dilleri. Yazalım. TR N R. Tamam. Default'u soruyor. Burayı boş bırakabilirsiniz. Boş bırakırsanız zaten sistemin kendi dilini alıyor otomatikman. Fallback'e de İngilizce diyelim. Şimdi sayfayı yenilediğimde bakın, İngilizce olarak geldi. Site şu an Arapça çalışıyor ama İngilizce olarak geldi. Tamam. Evet, fallback locale zaten buradaymış. Biz burayı şey yapacağız. Nasıldı burası? False, true yapacağız. İngilizce yapmayacağız.
Arkadaşlar, bir de şöyle bir senaryo var. Benim başıma gelmişti. Kullanıcı Arapça ile girdi ama bu postun ne Arapça ne İngilizce içeriği yok. Sadece Türkçe içeriği var. O zaman Türkçe getirmesi lazım. Ama şu anda bakın, İngilizce versiyonunu sileyim bunun. Sadece Türkçe olarak girilmiş. Sayfayı yenilediğim zaman yine boş olarak geliyor. Yani ben Arapça için girdim. Arapçaya baktı yok. İngilizceye baktı yok. Ama üçüncü bir dile bakmıyor. Yani şöyle de bir kod var aslında. Müsait olan önce Arapça ile girmişse Arapçaya bir bak. Arapça var mı yok mu ona bir bak. Arapça yoksa bizim yedek dilimize bak. İngilizce var mı yok mu ona bir bak. İngilizce de yoksa müsait olan ilk dili bana getir. Böyle de bir kod var. Ama bu şu anda bunu es geçiyorum. Buna ihtiyacınız olursa yorumlarda belirtin. Bunun için de ayrıca bir video çekerim. Çünkü dokümantasyonda yoktu galiba. Ben ekstra bir şey yazmıştım onun için. İhtiyacınız olursa yorumlarda belirtin. Onun için de ayrıca bir video yapılır. Evet, buradaki olayın da esnek olmasının sebebi arkadaşlar, artık biz az önceki gibi title en title tr diye yapmıyoruz. Burada bu postun Türkçe versiyonu bu. Yeni bir dil ekleyeceğim mesela. Geliyorum, Arapçası da bu diyorum. Şu an sallıyorum. Arapça başlık diyeyim. Arapça başlık, Arapça içerik. Kaydet. Yenilediğimde Arapça ile girdiğim için Arapça içerik bana geliyor arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer şunu yapmak isterseniz, şu an ben app.php'den değiştiriyorum dilimizi. Fakat gerçekte bunun böyle olmaması lazım. Sizin diliniz, örnek veriyorum, İngilizce olur sistem içerisinde. Sonrasında kullanıcı girerken buraya TR diye girerse işte Türkçe versiyonu çıkar. R diye girerse Arapça versiyonu çıkar. Bununla alakalı videoya gitmek için de şu an çıkan bilgi kartına tıklayabilirsiniz. Bunun da paketini gösteriyor olacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur sizin için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.